İşte ödemem yattı. Siz de bu ve daha fazla meblağlar kazanmak istiyorsanız videoyu sonuna kadar atlatmadan izlemenizi öneririm. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir site önerisiyle geldim. Sitenin adı lira kazan nokta com. Sitenin linki sabitlenen yorumlarda ve açıklamada var. Aşağıdaki linke tıkladıktan sonra zaten direkt kaydol sekmesine yönlendiriyor. Ad, soyad, e-mail, telefon numarası, şifre, cinsiyet ve şehrinizi seçip kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra giriş yapacaksınız. Benim hesabım var. Ben bu yüzden giriş yapacağım. Giriş yaptıktan sonra böyle bir arayüz sizi karşılıyor. Beklenen geliriniz, beklenen kanıtlarınız, referans kazancınız ve toplam çekim miktarınız yazıyor. Para kazanmaya başlamak için şöyle hesaplar bölümünden yeni sosyal medya hesabı ekle deyip buradan hangi platformda ekleyeceğinizi seçip hesap ekliyorsunuz. Görevleri nasıl yapacağınıza geçmeden önce ödeme günleri belli oldu. Ödeme günleri pazartesi, çarşamba ve cumartesi günü saat yirmiden önce talep ettiğiniz ödemeler o gün içinde yatırılacaktır. O günler dışında talep ederseniz ondan sonraki en yakın ödeme gününde yatırılacaktır. Örnek olsun diye bir tane görev yapalım. Şöyle bakalım. Örneğin şu TikTok takipçiyi yapalım. Görevi üzerimize alıyoruz. Görevi üzerimize aldıktan sonra göreve git diyoruz. Göreve git deyince karşımıza gelen hesabı takip edeceğiz. Şöyle. Karşımıza gelen hesabı takip edip ekran fotoğrafını alıyoruz. Bir de takip ettikten sonra takibinizi sakın geri almayın. Takibinizi geri alırsanız hesabınız askıya alınır. Sonra hesabım neden askıya alındı demeyin. Şöyle hata olmuş. Bir sayfa yenileyelim. Şöyle kanıt dosyası seç bölümünden ekliyorsunuz. Şöyle ekledikten sonra görevi tamamla diyorsunuz. Görevi tamamla dedikten sonra yapay zeka tarafından da onaylanabilir veya adminlere onaylanması için de gidebilir. Gördüğünüz gibi şöyle beklenen kanıtın biri oldu. En kısa sürede onaylanacaktır bu. Görev dışında nasıl kazanırım diyorsanız da şöyle referans kazancından referans linkinizi ailenizle, yakın arkadaşlarınızla paylaşarak, bir kısa video çekerek, Facebook gibi platformlarda paylaşarak siz de bu ve daha fazla gelirler elde edebilirsiniz. Para çekmeye de gelirsek şöyle ödeme al kısmından hemen hemen her bankaya ödeme yapılıyor. Görüyorsunuz ödeme yapılan bankaları. Videonun sonuna geldik. Böyle videoların devamı için videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.